Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Sizler niyetlerinizi tutun. Ben de fincanımızı açayım. Evet. Şöyle şu şekilde bakalım. Şöyle göstermek istiyorum. Ama <clears throat> İçinde yüreğinde ne kadar sıkıntı varsa bunları atacaksın. Her şeyin hayırlısı diyeceksin. Uğraştım uğraştım, emek verdim, emek verdim. Bir türlü bir şekle sokamadığım dediğim bir dönemin içinden geçiyorsun. Ama tam ortaya baktığım zaman böyle nasıl söyleyeyim sana, her şeyi bir kenara atıyorsun ama senin kalbinin üstünde böyle bir, nasıl söyleyeyim, bir damga var gibi. Sanki geçmişte yaşanan bazı şeyleri unutamıyorsun. Bilemiyorum, bu işle, parayla, arkadaşlıkla, aşkla ilgilidir. Yani o şekilde. Ve şuradaki kişi böyle siz ne kadar üzerine düştükçe o kendini geri çekiyor. Hani kendini bir şey sanmış. Sizden sanki böyle uzaklaşıyor. Yalanlarla, böyle bahanelerle kaçmaya çalışıyor gibi. Yani bu insanla hatta geçmişte bir evlilik kararı bile almış olabilirsin. Ama ya da bilmiyorum, bu insan yakın bir insan, anladın mı? Kardeşindir, abindir, yani ailenden birebir kuzenindir. Yani böyle sen emek verdikçe o böyle kaçmaya çalışıyor. Sanki böyle bir yardım, bir işe yarayacağı zaman ortadan yok oluyor gibi. Biraz senin canını sıkıyor ama şöyle söyleyeyim, onun gidişatı gidişat değil. Onun durumu pek iç açıcı bir şeyi yok yani. Çünkü hep kendine Müslüman olan birisi. Hep kendine Müslüman olan birisi. Yani onun ne devlete ne millete ne de sana hayır olur. Boşuna emek verip durma. Eğer ki sana evladın değilse ipini sal gitsin. Bir tek onunla ilgili bir şey diyemiyorum. Evet, şimdi burada gururunu yükselteceği bir nokta var. Öyle bir şey ki böyle hayatında böyle değişimler olacak ama gururlanacaksın. Evet, başardım diyeceksin. Başarı için sanki böyle adımlarını atmış gibisin. Senin kalbini kıran bir insan için bayağı bir gözyaşı dökmüşsün. Ama senin bu gözyaşının ağırlığı onun hayatında bir sürü aksiliklere sebep olacak. Yani huzuru, ilişkisi, yaşayacağı bir şey. Yani burada parası, yani ettiğin sanki böyle ahın mı var, Allah'a mı havale ettin, ne yaptın bilmiyorum ama kolay kolay bu kendini toparlayamayacak. Yani Belki de gelecek, hakkını helal et diyecek sana. Artık bilemem, helal edersin etmezsin. İki büyük fırsat yakalıyorsun. Yani iki büyük fırsat hem saygınlık hem zenginlik gibi olabilir. Bu fırsatları çok çok iyi değerlendireceksin. Ama bu fırsatlar senin hayatını böyle tepeye çıkaracak. Yani böyle artık maddi olabilir, manevi olabilir. Artık yani burada yukarı çıkacaksın ya. Artık zorluklar bitecek. Sanki bir ekip çalışması var burada. Yani iş yerinde mi bilmiyorum, bir hastanedesindir, doktorsundur, avukatsındır, bilemiyorum. Yani bir yerde bir ekip çalışması olacak. Birbirinizi destekleyeceğiniz konular olacak. Yani bilemiyorum, burada bir destek var. Görev yeriyle ilgili de olabilir. Polis olur, asker olur ama böyle bir ekip çalışması güzel sonuçlanacak ya da bir projedir, bir ekip çalışmasıdır. Bu güzel sonuçlanacak, öyle söyleyeyim. Evet, bir hakkınız size sanki böyle tam verilmiyor. Biraz böyle eksiltilerek veriliyor. Sen daha sonra öğreniyorsun. Yani buradakilerin daha fazla aldığını, bunun için bir mücadelen olacak. Bu olayı çözeceksin. Yani eline geçen paranın eksik olduğunu, onu tamamlayacaksınız. Bir parayla ilgili bir tamamlama var. Seni ayırmışlar. Hani üvey evlat muamelesi olur ya, fark etmez. İşle de ilgili olabilir bu. Hanenle de ilgili olabilir. Bir üvey evlat muamelesi görmüşsün. Evet, bacak bacak üstüne atmış birisi var. Patron edalarında. O küçük dağları ben yarattım diyor. Hayırlı olsun inşallah. İnşallah senin yeni bir işindir. Çok çok ilerlersin, iyi olur. Yani burada bir patron edası var. Bu edaya kapılıp sakın işini aksatma. Tamam mı? Kendi işini kendin hallet. Kollarını sıva. Masada oturmayla işler yürümüyor. Yani burada burnu uzun biri her şeye karışıyor. Her şeyi onun yaptığını sanıyorsun. Ama bak, işini iş tut. Ben seni uyarıyorum. Anladın mı? Evet, şimdi bir yeni aşk, yeni ilişki yok mu ablan diyorsan ben de sana müjde diyorum. Burada kalp kalbin üstüne gelmiş. Yani yakın bir zamanda ama sanki böyle bir kişinin aracılığıyla olacak gibi ya da aynı alandasınız, bilemiyorum. Bir iletişim var çünkü. Telefonda mı tanıştınız, ne oldu bilmiyorum ama burada kalp kalbin üstüne gelmiş. Yani senin ona duyduğun duyguların aynısını o da sana duyacak ya da duyuyor. Böyle bir şey var. Hiç beklemediğin anda güzel bir olayın var. Güzel bir haber alıyorsun. Hayatında böyle bir nefes almanı sağlayacak. Yani oh be oldu çok şükür dediğim bir şeyler var. İnşallah hayatın için çok güzel şeyler seni de mutlu eder.
Evet, şimdi burada bir pasta var. Herkes böyle bir pastanın başında. Herkes bir dilim almaya çalışıyor gibi ama pasta iyidir. Tatlı bir iş alacaksın sen bir işle ilgili, eğer bir işsizliğin falan varsa o pastadan payını sen de alacaksın ya da bir miras herhangi bir şey varsa o pastada senin de hakkın var. Asla vazgeçmediğin böyle koruduğun şeyler var. Artık bu ailen mi çocukların mı bilmiyorum ama burada her şey için ben hazırlıklıyım. Onlar için savaşırım diyorsun. Onların böyle kalkan gibi önlerine durmuş koruyorsun. İnanılmaz böyle bir koruma içgüdün var. Evet, şimdi aşağıdan yukarıya sana tutunarak tırmanmaya çalışan biri var. Dikkat et. Seni al aşağı edebilir. Anladın mı? Hiç fark etmez. İkili ilişki olur, iş hayatın olur, parayla ilgili bir mesele olur. Yani burada alttan yukarı senin eteklerine tutunarak tırmanmaya çalışıyor ya da iş öğrettiğin, meslek öğrettiğin birisi olabilir. Bununla ilgili dikkatli olman gerekiyor. Sonra yerde sen sürünürsün. Benden söylemesi yani burada bir açık göz var. O açık göze dikkat et. Evet, şimdi şöyle. Oh, her işimi hallettim diyorsun. Böyle buraya da böyle bir çizgi koymuşsun. Her şeyimi hallettim, oturdum, ablamı dinliyorum diyorsun. Ne güzel. Ne güzel. Evet, şimdi şurada böyle bir tezgahın önündesin. Bir bilmiyorum, bir al satla ilgili bir şey olabilir. Bir tezgahın önündesin çünkü. Böyle çalışan birinin böyle bereketi olacak. Yani böyle ya olmuyor işte, işler yükselmiyor. Valla öyle bir yükselecek ki işini gücünü dört elle sarılıyorsun. Bak burada da kısmetlerin önüne bir bir dökülüyor. Geçmişi boş ver. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı. İyisiyle kötüsüyle orada takılı kalma. Evet, hayatına <clears throat> tırnaklarına kazıyarak geldiğin noktadan seni kimse indiremiyor. Burada güneşin parlayacak. İkili ilişki olabilir, evin olabilir, bilmiyorum. Ve şöyle söyleyeyim, arı gibi çalışacağın bir döneme giriyorsun ve bunda mükafatını çok fazlasıyla alacaksın. Bir yere gidiyorsun, döndüğün zaman bir kapıdan giriyorsun, yüzün gülecek. Girdiğin kapı böyle senin yüzünü güldüren bir kapı olacak. Artık bilemiyorum nasıl bir kapı ama bir kişinin dönüşü var. Bir dönüşü var. Ve burada da onu bekleyen insanlar var. Asker mi bilmiyorum, cezaevinde mi yoksa uzakta mı çalışıyor ya da ayrıldınız barışıyor musunuz bilmiyorum ama bir kişi dönüyor ve yüzleriniz gülüyor. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.